Nice view.
Yeah.
I'm enjoying a lot. It's very nice.
Yeah, very good. Gerçekten çok sevmişler. Harika bir manzarası var dediler. What do you think about the castle?
Well, it's my first time here, and I'm sure I'm gonna like it.
Kaleyle ilgili neler düşünüyorsunuz ya? Yeah.
Everything in Turkey is beautiful, pure of culture.
Oh, thank you.
So that's wonderful.
Oh, thank you very much. Thank you very much.
It's full of history also.
Yes.
<laughs>
Yeah, thank you very much. Nasıl buldunuz kaleyi diye sordum sevgili izleyiciler. Gerçekten çok güzel. Zaten Türkiye'de her yer tarihi, kültürü, her şey çok güzel ve kaleyi de içine girince seveceğime inanıyorum dedi. Silifke'nin yoğurdu o kadar meşhur ki adına türküler bile yazılmış. Şimdi Silifke'nin meşhur kalesinde Silifke'nin yoğurdu oyununu izleyeceğiz.
Ah hey, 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 hey. Silifke'nin yoğurdu, ama seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana, balına mı yoğurdu? Beşi Şam'dan, dolanıverdi damdan. Keşke sevmez olaydım, usandırdım bu candan.
Opet'in sunduğu.